Merhaba arkadaşlar. Bugün çarpım gruplarından bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle diyor ki Z5 çarpı Z18 grubunun üreteç sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şunu bilmemiz gerekiyor. Z5 çarpı Z18 bir devirli gruptur. Niye devirli grup? Çünkü 5 ile 18 aralarında asal. Ve biz şunu biliyoruz. Devirli gruplarda mesela diyelim ki bu grupta belki üreteç sayısını bulmak, bunları hesaplamak biraz zahmetli olabilir. Ama biz izomorflukta şunu biliyoruz ki eleman sayısı n olan bir devirli grup her zaman neye izomorftur arkadaşlar? Zn artıya izomorftur. İzomorftur. Şimdi izomorfluk da bize neyi şey yapar? Üreteç sayısını arkadaşlar korur. Yani üretecin cinsini korumaz ama üreteç sayısını ne yapar? Korur. Yani diyelim ki A ve B birbirine izomorf olsun. Dolayısıyla A'nın üreteç sayısıyla B'nin üreteç sayısı ne olmuş olacak? Aynı olmuş olacak. Şimdi biz Z5 çarpı Z18 neye izomorftur arkadaşlar? Z5 çarpı Z18 arkadaşlar. Z5 çarpı Z18 devirli gruptur. Ve bunun eleman sayısı nedir? 5 çarpı 8 40, 5 kere 1 yani Z 90'a izomorftur. Z 90'a izomorftur arkadaşlar. Dolayısıyla Z5 çarpı Z18'in üreteç sayısı kadar Z90'da da aynı üreteç sayısı vardır. Dolayısıyla biz Z5 çarpı Z18'in üreteç sayısını bulmak yerine biz Z90'ın üreteç sayısını da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Dolayısıyla o zaman biz mesela Z90 artı grubunda üreteç sayısını nasıl buluyorduk? Euler'in fi fonksiyonuyla buluyorduk değil mi? Dolayısıyla diyelim ki tabi üreteçler neydi? Aslında 90 ile aralarında asal olan sayılar. Fi 90 da bize neyi veriyordu? 90 ile aralarında asal olan sayıları veriyordu. Şimdi 90 nedir? Önce 90'ı asal çarpanlarına ayıralım. 90'ı asal çarpanlarına ayırırsak 9 çarpı 10 o da eşittir 3'ün karesi çarpı 2 çarpı 5 şeklinde elde etmiş oluruz. O zaman fi 90 ne olacaktır arkadaşlar? Fi 90 o da eşittir 90 çarpı 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 eksi 1 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. O da eşittir 90 çarpı 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 4 bölü 5. Şuradan 2'ler gider. Yani 90 çarpı 4 bölü 15'ten o da eşittir 6 çarpı 4 o da eşittir 24 olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız ne oldu? Cevabımız C şıkkı. Şimdi bu soruyu başka bir yoldan çözelim. Z5'in üreteçlerini A kümesi olsun. Yani A kümesi ne olsun? A kümesi Z5'in üreteçleri olsun. B kümesi de arkadaşlar Z18'in üreteçleri olmuş olsun. Şimdi Z5'in kaç tane üreteci var? Z5'in arkadaşlar fi 5'ten 4 tane üreteci vardır. Peki Z18'in kaç tane üreteci vardır? O da fi 18'den 18 çarpı 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 eksi 1 bölü 3'ten ne gelir arkadaşlar? 6 gelmiş olur. Şimdi dolayısıyla A'nın eleman sayısı ne oldu? 4 oldu. B'nin eleman sayısı ne oldu? 6 oldu. Peki biz kaç tane üreteç bulabiliriz? Yani A kümesinden aldığımız bir eleman, yani A kümesinden aldığımız bir üreteç ve B kümesinden aldığımız bir üreteç Z5 çarpı Z18'in bir üreteci olmuş olacak. Dolayısıyla biz A kümesinden 4 tane eleman seçebiliyoruz. B kümesinden de 6 tane eleman seçebiliyoruz. Dolayısıyla biz kaç tane sıralı ikili oluşturabiliriz bu şekilde? Yani SA çarpı B kadar sıralı ikili oluşturabiliriz. SA çarpı SB'den o da eşittir 4 çarpı 6. Yani yine 24 sonucunu ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz.